Murat nerede, Murat nerede, Murat nerede, işte yüzük işi ne oldu falan filan, arayalım hadi bakalım canlı yayında Murat'ı. Açmıyor telefonlarımı genellikle, zannediyorum gene yüzüğü alamadan geldi. Ne yapacağız, bu işin sonu nereye varacak ben de bilmiyorum ama bir açalım bakalım. Murat'cığım şu anda canlı yayındayım.
Neredesin?
Canlı yayındayım. İnsanlar da senin sesini duyuyorlar. Ona göre konuş rica edeceğim. O kadar çok aradılar ve senin hakkında yazı yazdılar ki şu anda YouTube'daki canlı yayınımda. Hani sen Tarkan'ı aramıştın ya, ben de dedim ki ben de Murat'ı arayayım sorayım neredeymiş diye. Herkes soruyor.
İnsanlar gerçekten benim sesimi duyuyorlar mı?
Duyuyorlar şu anda, evet yayındasın.
O zaman isyanımı da duysunlar Özlem.
<laughs>
<laughs> İsyan ediyorum Özlem. Ne olacak bizim ilişkimiz Özlem?
Ya Murat ya, ya nasıl bir zeytinyağısın Murat sen ya?
Kaç gündür arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Herkes onu soruyor zaten. Murat Bey nerede, yok o.
Nerede işte canlı yayında falan değiliz. Nerede? Aa canlı yayındayız hakikaten.
E ben söyledim sana canlı yayındayız diye. Ben bugüne kadar sana hiç yalan söylemedim Murat, e, senden farklı olarak.
Vay arkadaş hemen o zaman ben faizi yorumlayayım.
Fa- <laughs> Yok öyle faizi yorumlamak falan. Herkes soruyor. Diyor ki nerede şey? E, pırlanta nerede? O nerede? Bu nerede? Evet, ne yaptın?
Dur ben sana süper sticker yollayayım o zaman hemen.
Ha?
Cool.
<laughs> Bak yorumlar gelmeye başladı. Aha Kara Murat. Kara Murat isyanlarda. Yaktın milleti Murat, sesim geliyor mu? <laughs> İyi misin?
Al Özlem para, al Özlem para da verdim artık bana daha fazla ilgi göstermen gerekiyor bak.
Döndün mü? Ne parası verdin?
Fehmi ile ikimiz para yolladık.
Nereye yolladık?
Sana şimdi yüzük alacak ya süper.
Ne zaman yolladık? Aa görmedim.
Sen de bak Fehmi kardeşimle beraber.
Ha şimdi gördüm. Dur. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. yirmi T L ya yolladığı paraya bakar mısınız ya?
E Fehmi beş euro yollamış. Oha Fehmi'ye bak. Ben olsam Fehmi'yi seçerim.
Ne?
<laughs> beş euro yollamış.
<laughs> Nasıl hemen arazi oldu bakar mısınız?
Çok fazla yetmiş beş lira ediyor.
<laughs> Hani ne oldu ne oldu?
Fehmi
Etimesgut'taki ev ne oldu?
e, şey, Murat Tekin'e vay nereden biliyor Çikolata benim orada olduğumu, sen mi söyledin?
Herhalde yani herkes biliyor senin orada olduğunu.
Çok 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 ayıp. Söylemeyin arkadaşım öyle şeyler.
Bak Aykut diyor ki pırlantaya ne kadar kaldı? Bence oraya hiç varamayacağız Aykut'cum ya. Bu böyle işte şey olarak, böyle bir hikaye olarak.
Mine bak beni gazlıyor yirmi liraya. Erkeğin çok ayıp. <laughs> Ya biz ekonomi konuşmayacak mıyız ya?
<laughs>
Bu ilişkiler nereye kadar? Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne, ne ekonomisi ya?
Şu Instagram işini yapalım diyorum seninle.
Ben seni ne zaman arasam, ne zaman arasam hep meşgulsün zaten. Bak Cüneyt Oskal diyor ki o gönderilen yirmi, yirminin arasında bu işaret olmalı diye sana dolar işareti göndermiş.
Cüneyt sen yolla o zaman doları güzel kardeşim.
<laughs> Yalnız böyle bir zeytinyağı görülmemiştir.
Bir şey söyleyeceğim. Hazır seyirciler var şu anda. İnsanlar şey diyor, akşam Artunç Kocabalkan'la saat sekizde canlı yayındayım. <laughs>
<laughs> Ha bak onu da onu da bu arada hatırlatmış olalım gerçekten de taksitle pırlanta mı alınır?
Artunç çok iyidir yalnız ha. Öyle böyle değildir yani.
Kim?
Müsaade ben konuşmayacağım.
Artunç mu?
Ha iyidir.
Artunç mu? Ha biliyorum canım.
Yakında sen Devamlı çağırmaya başlarsın.
Kim?
Sen zaten kimi çağırsam sen çağırıyorsun benden iki gün sonra arkadaş.
Ha, evet. Hepsi de geliyor. Bir sen gelmiyorsun. Artunç'la biz yaptık zaten yayını. Çok severim. Ee, saat sekizde mi açan yayını?
Yani daha erken olmaz.
Tamam peki. Tamam peki. Oldu. Bir şey söylüyor musun?
Kırmızı sandviçi geçer.
İzleyicilerimize bir şey söylüyor musun?
Vallahi bu aylık faiz kararında nasıl erteledik? <laughs> Öyle bir haber geçmiş.
<laughs>
<laughs> Yani tövbe tövbe dedik. <laughs> Yani tövbe tutar inşallah. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hay Allah'ım.
Ya şimdi ben şeyi e, en son kamu bankalarının tabii haliyle kamu bankaları battık ama kamu bankaları batmaz Türkiye'de. Sermaye artışına gittiler yine. Bu sermaye artışı yine tabii ki hazineden karşılanıyor. İşsizlik fonundan koyarlar mı bilmiyorum ama yine abuk sabuk bir sermaye artışına gidiyorlar. Sermaye artışının nedeni daha çok kredi dağıtabilmek. Yani insanlara kredi garanti fonunu geri getirecekler ve daha çok kredi dağıtacaklar. Şimdi sen daha çok kredi için bankalar zaten özel bankalar çok fazla kredi dağıtmazlar. Adam yüzde on dörtle Merkez Bankası'ndan kredi alıyor. yüzde yirmi beşte gidiyor hazineye satıyor. E sen dünyanın en karlı işi bunu yapacağını gidip de kredi dağıtırsan zaten özel banka yönetme geç bunu. Öteki hikayede e, para basacaklar. Yani para basmanın sonunu Amerika'da bile gördük. Yani Amerika bile dayanamadı. yüzde yediye çıktı enflasyon. Yani enflasyon kağıt üzerinde hareketler dışında öyle kolay kolay inmez. Çünkü sen eşek boyunda para basıyorsun arkadaş. Yani bir dur. Nereye harcıyorsun yani sermaye ne yapacaksın? Kredi dağıtacaksın. Yani kredi dağıtıp neyi bekliyorsun? Yani bugün mesela bir iş adamıyla konuştum. Dedik Murat dedi. Yani iş adamlarıyla çok konuşuyorum bu arada. Yani şey, onlar aramızda lafı olmaz tabii böyle şeyler.
<laughs> Hayret bir şey ya.
<laughs> Şeyde, ya dedi bizim doğalgaz şeyimizi engellediler dedi ya, bize şeyle doğalgaz verecekler dedi.
Bütün iş adamları Murat'la konuşuyor.
Kotayla doğalgaz verecekler dedi. İstediğimiz kadar parasıyla bile doğalgaz alamıyoruz dedi. Şimdi bu adam ihracatçı. Yani ee, ne olacak? İstediği kadar üretim yapamayacak. Yani kota da yüzde kırk civarında bir şey. Zaten doğalgaz genelde kotayı düşük gösterirler çok fazla ödememek için. Özellikle bu sanayi bölgelerinde e, düşük gösterirler. E, ne olacak ihracat? Bu sene ihracat rekor falan kıramaz. Üzerine üstlük ihracattan beklenen gelir de elde edilecek. Bu omikron yaparsa otuz beş milyar dolar bekliyorlar. Hatta kırk bin telaffuz ediyorlar turizmde. Ya turizmde kırk milyar dolar sen ne zaman gördün? Aç. Yani yok öyle bir şey ya. <laughs> Yani haliyle istedikleri para gelmeyecek. E, devamlı bizim paramızı satıyorlar. Eksi altmış milyar dolarda. En fazla satabilecekler otuz beş kırk milyar dolardan sonra neyi satacaksın? Ya ondan sonra fiktif işten mi gireceksin? Çift hesap mı açacaksın? Yani dolar öyle kolay kolay bugüne yarına artmaz. Çünkü çok baskılıyorlar. on dördü geçmemesi için elinden geleni yapacaklar ama
Evet, onu söyledin. Bugünkü, bugünkü yayına katıldın şeyde, Tele bir'de dinledim seni. Orada da orada.
arkadaş bir peşimden düş yakamdan her şeyi mi bileceksin ya?
Ne? Herhalde yani. İki hafta zaten ortadan kayboldun. Nerede olduğun belli değil, ne yaptığın belli değil.
Ayrıca bu kızın benimle hiçbir alakası yok. Öyle söyleyeyim.
Nasıl yok ya? Elimde videolar var, fotoğraflar var.
Şarkı çıktı oraya.
Neyse o bölümleri sonra telefon kapattıktan sonra konuşacağız seninle.
Yani, yani O açıdan dolayı öyle boynunu öpüyormuş gibi gözüküyor.
<laughs> Ha, tamam tamam. Tamam tamam. Bak birisi de şey yazmış, onu da vereyim ekrana, ondan sonra da kapatalım. Diyor ki Tuncay, Murat Bey daha çok yayın açsın, sizin yayınlarınıza katılsın, biz pırlanta için beğeni yapalım diyor. Ona göre yani.
Ya siz benim yayına gelseniz zaten ben Özlem'e katılmaktan kendime program çekemiyorum.
Hadi be yalancı, var mı böyle bir şey?
Sen şimdi abonesi oldu adamın.
<laughs> Hadi tamam. Hadi şimdi kim kapatıyor önce? Sen kapat.
Yalnız çok neyi? Hayır sen kapat.
Ay sen kapat. <laughs>
Aa, sen kapat.
Murat bir şey söyleyeceğim. Şeyi gördün mü sen? Sosyal medyada doğalgazla ilgili biri paylaşım yapmış. Karların üzerine parmakla yazı yazmış. Şey diyor. E, aşkım doğalgazı, e, kombiyi açma, hava çok iyi. Ama karların üzerine parmakla yazmış. Gördün mü sen onu? Çok komiktir. Ben sana göndereyim onu. <laughs>
Sen bana kedi resimlerinden sonra onu mu göndermeye çalışıyorsun?
Tamam hadi Murat, tamam. Hadi.
Ya zaten bu zamlar şey demek böyle, zaten biz sizi öpecektik, dayanamadık, biraz daha fazla ileri gittik gibi bir şey bu yani.
Ay Allah'ım.
Böyle zam olur mu arkadaş?
<laughs> Şimdi bak Rıfat, şey Bostonlu Yaşar diyor ki ortaokullu musunuz siz ya, kapatın şu telefonu diyor. Rıfat da diyor ki Ross'la Rachel'a bağladılar. Hadi Murat'cığım çok teşekkür ediyorum. Ee, tamamen bir yani...
Tamam da Yaşar'a buradan bir mesajım var. Bir zahmet üç beş at da Yaşar.
<laughs>
Boston'da yaşıyorsan
Adam iş başvurusunda bulundu bugün daha yeni.
iki kuruşun hesabını yap da Yaşar.
Hadi öpüyorum seni. Akşam Artunç'la olan yayını izleyeceğim. Saat yirmide. Kolay gelsin diyorum. Hoş geldin memlekete.
Bir tanesini hoş bulduk, sana kocaman bir hediye getirdim ama tabii pırlanta değil. <laughs> Şimdilik.
Tabii tahmin ediyorum Murat'cığım.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Evet. Ha, olsa olsa Meksika şapkasıdır. Aa! Tamam.
Aa, see you.
Bir sonraki yayına ya dur bir saniye ama yani yayın dur, kamerayı kapatsam olmaz, yayından çıksam olmaz, neyse ne yapsam olmaz da. Ya şurada bir şey vardı kalorifere takılı ama onu biz yukarıya kaldırdık galiba, değil mi? Kocaman bir şey.
Ya Meksika şapkam vardır, onu göstereceksindir. Çok biliyorum bunları. Darth Vader'la geliyordum.
Evet. Ha evet, Meksika şapkam var.
Evet.
Bir sonraki yayına onunla gireyim istersen. Öyle öyle şey yapalım.
Ben de size Meksika'dan kırbaç getirdim. <laughs> Ama attım.
Hay aha, at için tamam peki.
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Seher diyor ki ya gülmek herkesin hakkı, hep stres mi olsun diyor, doğru söylüyor. Evet.
Ya hakikaten devamlı ekonomi konusu sıkılmıyor insanlar. Arada şöyle muhabbet yani. İnsanlar kendi aralarında böyle muhabbet ediyorlar.
Ay bak anneciğim.
Yani ben devamlı ekonomi konuşulacak bir dünya yok zaten.
Anneciğim vallahi da buldu getirdi.
Bakayım. Ya ben de başkasına veririm o zaman. E aynısı işte be arkadaş.
Evet bence de öyle.
Bütün herkes orada tam turist şeyi bu. Tamam işte bunun aynısı.
Evet çok güzel. Bence çok güzel. Bence gayet güzel.
Tamam o zaman ben başkasına vereyim.
Nesini beğenmedim.
O zaman senin izleyicilerinden birine yollayayım bari benim şapkamı.
Ha bak öyle yapalım. Tamam Muratçım. Haydi öpüyorum.
Öyle yapalım bari.
Ee, görüşürüz.
Tamam, see you.
İyi yayınlar diliyorum.
Hadi bye bye.
Tekrar görüşürüz. Bye.